Merhabalar. Bugün size çilekli magnolia tarifi vereceğim. Magnolia için malzemelerimiz 1 litre süt, 1 su bardağı şeker, 1 paket krema, 3 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı mısır nişastası, 1 kase çilek, 2 yemek kaşığı labne peynir, 1 paket bisküvi rondodan geçirdim, eti burçak. Tenceremize toz malzemelerimizi ilave ediyoruz. Hafif karıştırıyoruz. Üzerine sütümüzü ilave edelim. İyicene karıştırıyoruz. Ocağın küçük gözüne aldım. Kıvam gelene kadar durmadan karıştırıyoruz. Kıvamını aldı, kaynar geldi. Altını kapatıyoruz. İlk sıcaklığı gitsin, ara ara karıştırıyoruz. 2 kaşık labne peynir ilave ediyorum muhallebime. İyicene karıştırıyoruz. Kremamı ilave ediyorum. İyicene karıştırıyoruz. Akışkan bir muhallebi oluyor. Fazla katı olmuyor. Şimdi kaselerimize dolduruyoruz. İlk etapta ben muhallebisini ekledim. Kasemin etrafına çileklerimi diziyorum. 2 kaşık bisküvimi ilave ediyorum. Hafif bastırıyorum. Muhallebimizi tekrar ekleyelim. Üzerine tekrar bisküvi ilave ediyoruz. Üzerine çileğimi ilave ettim. Aynı şekilde diğer kaselerimizi de dolduruyoruz.
Magnolyalarımız hazır. Şimdi buzdolabında 2-3 saat dinlendirmeye bırakıyoruz. Magnolyalarımızı dolaptan çıkarttık. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.